Herkese merhaba, ben Semih. Korkunç şehir efsanelerini dinlemeyi sever misiniz? Peki ya dinlediğiniz hikayelerin etkisinde kalıyor musunuz? Özellikle tek başınıza ıssız bir sokakta yürürken veya evde tek başınıza kaldığınızda sürekli aklınızdan bu dinlediğiniz korkunç hikayeler döner mi? Eğer öyleyse her sese daha duyarlı olur ve sürekli bir şeyler gördüğünüzü sanarsınız. Bugün size Japon şehir efsanesi olan Teke Teke'nin hikayesini ve insanların onu gördüğünde yaşadıkları deneyimi anlatacağım. Bunun gibi daha farklı içeriklerin gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız fazlasıyla yeterli. Aynı zamanda Mete ile yaptığımız komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Aynen için Discord sunucusu açtık. Sizleri de oraya bekliyorum. Ara ara takipçilerle birlikte bir odaya toplanıp sohbet ediyoruz. Siz de gelin ve birlikte muhabbet edelim. Aynı zamanda korku hikayeleri paylaştığım Korku Sarmalı'na YouTube kanalımda oynatma listelerim kısmından veya Spotify Podcast üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu arada Spotify Korku Sarmalı anlık olarak 700 takipçiye ulaştı. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Spotify üzerinden dinleyen dostlarım bu arada YouTube iPasha kanalıma abone olursanız daha fazla bu tür içerikleri seven ve sevecek olan kişilere ulaşabiliriz. Aynı zamanda YouTube kanalım 1000 aboneye ulaştığında yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Tüm linkler açıklamada, hadi hikayeye geçelim. Derin, karanlık bir Japonya gecesinin sessiz sokaklarında Teke Teke'nin ürkütücü varlığına rastlamak istemezsiniz. Efsaneye göre Teke Teke'nin hayatı trajediyi andırır. Bir zamanlar genç ve güzel bir kız çocuğuyken yine sıradan bir gün trende seyahat ediyordu. Ancak bir anlık dikkatsizlik sonucu dengesini kaybetti ve trenin altına düştü. Trenin altında korkunç bir şekilde can verdi. Bedeni ikiye bölündü. Ruhu intikam ateşiyle yeniden canlandı ve korku dolu bir hayalet haline dönüştü. Artık ölümcül bir varlık olan Teke Teke adı verilen hayalet gece yarılarından sonra ortaya çıkıyordu. Teke Teke üst bedeniyle yerde sürünürken kollarını kullanarak ilerler ve alt bedeninden geriye kalanlar yerde sert bir şekilde teke teke sesi çıkarır. Gövdesinin keskin kemikleri kan izleriyle kaplı yırtıcı bir silah haline gelmiştir. İnsanlara saldırmak ve onları korkunç bir şekilde ölüme sürüklemek için bu silahı kullanır. Efsaneye göre Teke Teke'yi görenler yüzlerinde korku dolu ifadelerle anlatırlar. Karanlık sokaklarda veya terk edilmiş bölgelerde dolaşırken ani bir şekilde belirirdi. İnsanlara yaklaşırken yırtıcı bir şekilde çığlık atar ve ölümün korkusunu taşırdı. Kurbanlarına korku salan Teke Teke onları zorlu bir kovalamacı sonucunda yakalar. İnsanlar acı içinde çığlık atarken hayalet vahşi bir zevkle bıçak gibi keskin kemikleriyle bedenlerini ikiye böler. Korkunç bir vahşetle kan ve iç organlar etrafa saçılır.
Şimdi size aralarından seçerek aldığım, onunla karşılaşan insanların anlattığı hikayeleri anlatacağım. Birinci hikaye şöyle. Gece yarısı sessiz ve ürkütücü bir Japon kasabasında Teke Teke adı verilen korkunç bir varlık hakkında anlatılan korkunç bir hikaye dolaşıyordu. Hayaletin hikayesine inanmak istemesek de kasabanın karanlık sokaklarında dolaşırken her adımımızda gölgesinin peşimizde olduğunu hissediyorduk. Bir gece ben ve birkaç arkadaşım cesaretimizi topladık ve Teke Teke'nin dolaştığına inanılan terk edilmiş bir fabrikaya girdik. Anlatılan korku dolu hikayelerden etkilenmiştik. Ama gerçeği de öğrenmek istiyorduk. Her adımımızda kalbimiz daha da hızlı atıyordu. Derin bir sessizlik içinde nefes alıyorduk. Fabrikaya girdiğimizde hemen tuhaf bir atmosferle karşılaştık. Metal kapıların gıcırtısı, rüzgarın uğultusu ve çürümüş ahşap zeminin çıkardığı gıcırtılar etrafta yankılanıyordu. Karanlık koridorlarda ilerlerken gölgelerin arasında bir varlık hissettik. Birdenbire önümüzde beliren bir silüetle irkildik. O sıradan bir insana benzemiyordu. Üst bedeniyle yerde sürünerek ilerliyordu. Ve alt bedeninden geriye kalanlar teke teke gibi bir ses çıkarıyordu. Gözleri delicesine parlıyordu. Ve ağzından tüyler ürpertici çığlıklar yükseliyordu. Hepimiz dehşet içinde donup kalmıştık. Teke teke bize doğru yaklaşırken nefes almak bile güçleşiyordu. O korkunç varlık bizimle oyun oynamak için yanıp tutuşuyordu. Bizim çığlıklarımızı ve yalvarmalarımızı dinlemek istiyordu. Kovalanmaktan başka çaremiz olmadığını düşünerek kaçmaya başladık. Ancak teke teke inanılmaz bir hızla arkamızdan geliyordu. Onun kemiklerinin çıtırtıları ve kahkahaları kulağımızı tırmalıyordu. Ölüm korkusuyla içimizdeki son enerjiyi kullanarak ilerliyorduk. Ancak arkadaşlarımın sesi kesilmişti. Teke teke onları yakalamıştı. İç çekmeler ve haykırışlar duyuyordum. Duraksamadan koşmaya devam ettim. Ama kalbim paramparça olmuştu. Sonunda fabrikadan çıktım. Ancak arkadaşlarımın çığlıkları kulaklarımda çınlıyordu. Teke Teke'nin hayaletinin gerçek olduğunu bizzat deneyimlemiştim. O korkunç varlık sevdiklerimi canavar gibi öldürmüştü. O geceden sonra bir daha kasabada kimse Teke Teke'yi görmeye cesaret edemezdi. Artık karanlık sokaklar hayaletin hükümdarlığının altındaydı.
Teke Teke'nin acımasız kahkahaları kulaklarımda yankılanırken hayatta kalan son kişi olarak onun gölgesinden kaçmaya devam ettim. İkinci hikaye ise şöyle. Kasabanın dışında uzanan eski ve terk edilmiş bir köprü vardı. Halk arasında Ölüm Köprüsü olarak bilinirdi. İnsanlar bu köprüden geçmek istemiyordu. Ancak ben merak ve cesaretle dolu bir gençtim ve Teke Teke'nin gerçekliğini kanıtlamak için bu korkunç köprüye gitmeye karar verdim. Gece yarısı yanımda el feneriyle ölüm köprüsüne doğru yürüdüm. Her adımımda kalbim daha da hızlanıyordu. İçimde tuhaf bir ürperti belirdi. Etrafta sessizlik hüküm sürerken kendi nefesimin yankısını kulaklarımda duyuyordum. Köprüye vardığımda bacaklarım titriyordu. Ancak gölgesiyle birlikte ortaya çıkan Teke Teke'nin varlığını hissettiğimde dehşet içinde dona kaldım. Üst bedeniyle sürünerek ilerliyordu. Uzun tırnakları betona çarparken ürkütücü bir çıtırtı çıkarıyordu. Gözleri ise deli gibi parlıyor, ağzından tüyler ürpertici çığlıklar yükseliyordu. Kalbim yerinden çıkacak gibi atarken tek yapabildiğim kaçmaktı. Ancak her adımda Teke Teke'nin inanılmaz bir hızla yaklaştığını hissediyordum. Sonsuz bir korkuyla koşarken gözlerim gölgeler arasında bir ışık fark etti. Uzaktaki bir tapınak. Umarım oraya sığabilirim diye düşündüm. Belki de bu korkunç varlıktan kurtulabilirdim. Son gücümle tapınağa ulaştım ve kapıyı arkamdan kapattım. Nefes nefese tüm vücudum titreyerek içeriye baktım. Ancak içeride başka bir sürpriz beni bekliyordu. Teke Teke tapınağın içinde dehşetle gülümsüyordu. Yok olacağımı düşünerek gözlerimi kapatıp beklemeye başladım. Fakat bir şeyler değişti. Hiçbir şey olmadığını hissedebiliyordum. Gözlerimi açtığımda Teke Teke'nin kaybolduğunu fark ettim. Tapınaktan dışarıya çıktım ve koşmaya devam ettim. Ölüm köprüsünün sonundaki kasabaya doğru ilerledim. Hayatta kalmıştım. Ancak o geceki korkunç deneyimim hayatımın geri kalanında benimle olacaktı. Teke Teke gerçek miydi yoksa sadece bir efsane miydi hala bilemiyorum. Ama o karanlık gece benim için sonsuza kadar unutulmaz bir gerçek haline gelmişti. Üçüncü hikaye şöyle. Hava kararmıştı ve şehir sessizliğe gömülmüştü. Ay solgun ışığıyla gökyüzüne yavaşça yükseliyordu. İşten çok geç saatte çıkmış ve çok yorgun bir şekilde eve geri dönüyordum. Sokakta ürkütücü bir sessizlik vardı. Sokak lambalarının titrek ışığı atmosferi daha da kasvetli bir hale getiriyordu. Birden gözüm hızla hareket eden bir silüete takıldı. Heyecan ve korkudan kalbim çok hızlı atmaya başladı ve adımlarımı hızlandırdım. Arkama döndüğümde o silüetin beni takip ettiğini fark ettim. Hızla yürümeye devam ettim. Ancak nefesim kesilmiş ve karanlık sokakta yalnız kalmıştım.
Birdenbire her şey durdu. Etraftaki sessizliği fark ettim. Sanki zaman durmuştu. Panik içinde önüme bakmaya devam ettim. Ancak birdenbire ağaçlar arasından bir kahkaha işittim. Ansızın arkamdan hızla bir şey fırladı. Gözlerimle gölgede süzülen bir varlık seçebildim. Karanlıkta vücudu yarı kesik bir varlık olduğunu gördüm. Ayaklarının yerinde sadece korkunç bir şekilde uzayan sivri dirsekler vardı. Bir an için şoktan dona kaldım. Sonra anladım ki o Teke Teke'ydi. Efsanelerde bu ölümlü kızın ruhunun teke teke olarak geri döndüğü, trenin altında kalan bir kadının intikamını aradığı söylenirdi. Şimdi bu intikam ruhu benim peşimdeydi. Son gücümü toplayarak kaçmaya başladım. Kalbim hızla çarpıyordu. Ayaklarım yanıyordu. Ama teke teke sessizce ve hızlıca bana doğru yaklaşıyordu. Ne kadar çaresizce koşsam da ona yakalanmam kaçınılmaz gözüküyordu. Sonunda evimin kapısına kadar koştum. Kapıyı açarken son gücümle içeri girdim. Kapıyı hızla kapattığımda Teke Teke'nin bana doğru sıçramak için havada asılı kaldığını gördüm. Ancak kapı kapandığında varlık çok kuvvetli bir çığlık atarak ortadan kayboldu. İçeride güvende olduğumu hissettim. Ancak o gece uyuyamadım. Gözlerimi kapattım ve huzur bulmaya çalıştım. Ancak Teke Teke'nin silüeti zihnimde hala dans ediyordu. O gece yerimden kalktığımda bacaklarımın hissiz olduğunu fark ettim. Ve odada dolaşmak için elimden gelenin en iyisini yapmam gerektiğini anladım. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.